Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde vatandaşların kişisel gelişimlerine katkı sağlamak ve mesleki becerilerini artırmak amacıyla düzenlediği Meslek Edindirme Kursları KAMEK ile adından söz ettiriyor. kırk iki farklı branşta devam eden kurslar arasında özellikle sanatsal mozaik atölyesi büyük ilgi görüyor. KAMEK'in Sanatsal Mozaik Atölyesi hem görsel hem de uygulamalı eğitimi bir arada sunarak katılımcıların yaratıcı yeteneklerini geliştirmelerine olanak tanıyor.
KAMEK atölyelerinde sanatsal mozaik derslerini öğrencilerimizle birlikte yürütüyoruz. Genel olarak öğrencilerimiz bayan ama erkek öğrencilerimizin de ilgisi var. Mozaiğin en iç açıcı, en böyle rahatlatıcı noktası kerpetenle aslında o taşları kesebilmektir. Kestikleri taşları da renklerine ve desenlerine göre tablolarına yerleştirmektir. Geçmişte, günümüzden yüzyıllar önce toprak altından çıkan desenler insanların sadece zeminlerini oluşturan mozaiklerdi. Onlar sadece zeminlerini yapıyorlardı. Ama biz o desenlerden örnekler alıp evimizin dekoratif olarak süslemesinde kullanmaya başladık. Şehrimizin birçok yerinde artık mozaikleri görmek istiyoruz. Tasarımlarımız onun için gerçekleşiyor ve öğrencilerimiz de bu amaç doğrultusunda yetiştirmeye çalışıyoruz.
Geçen yıl başladık. Ee, dışarıdan daha kolay ve hızlı olabileceğini düşünmüştüm. Dışarıdan öyle görünüyor bu arada. Ama içine girdiğinde o kadar da kolay değilmiş.
Mozaik kursuna tarihi çok sevdiğim için daha önce böyle hani gittiğim yerlerdeki Germenika gibi yerlerdeki taşları inceleyerek merak ettim, başladım, araştırdım. Sonra Melek hocamın kursunun olduğunu öğrendim. Kursa kaydımı yaptırdım. Sadece çalışmayla değil, aynı zamanda insanın inanılmaz derecede stresini, sıkıntısını atan bir branş. Çok rahatlatan, dünyadan uzaklaştıran bir çalışma. Fırsat buldukça yapmaya çalışıyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Özellikle bu kurs eşimin üzerindeki stresi aldı. Dolayısıyla evde de bir rahatlık söz konusu şu anda. <laughs> O yüzden gayet güzel, başarılı bir kurs olduğunu söyleyebilirim yani.
Ben de henüz yeni başladım bu kursa ama hani gerek iş hayatındaki stresi, gerekse hani günlük yaşamdaki stresi çok rahatlatan taşlarla uğraşmak, renklerle uğraşmak çok güzel geliyor.
Alanında uzman eğitmenler, kursiyerlere mozaik sanatının tarihçesinden temel tekniklere kadar teorik bilgiler aktarıyor. Ayrıca atölyede cam, taş ve seramik gibi malzemeler kullanılarak yapılan uygulamalarla katılımcılar kendi eserlerini oluşturma fırsatı yakalıyor.